Buyurun Tolga Bey. Merhabalar Atiye Hanım, nasılsınız?
Teşekkürler Tolga Bey, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz biz de. Yıllar oldu sizi görmedik.
Vallahi öyle oldu. Zaman o kadar çabuk geçti ki inanın hiç öyle bir niyetim yoktu ama e, albüm hazırlamak o kadar kolay bir şey değil. O yüzden bir sene geçti. Sonrasında zaten pandemi oldu. E, hiçbir şekilde ara vermedim.
Böyle bir müziğe de ara verdiniz ama.
Tam tersi müzik yapabilmek için biraz uzaklaştım gibi görünmüş olabilir.
Öyle yansıdı böyle.
Bunların dışında nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Çünkü bayağıdır dediğimiz gibi görüşemedik. Bir de araya pandemi girince o enerjik klipleriniz, şarkılarınız herkes tarafından da özlendi.
Evet. Evet, şimdi yeni şarkım çıktı, Ses Seda Yok. Ee, ondan sonra aslında albüm e, bayağı uzun zamandan beri hazır. on şarkılık bir albümümüz var, dünya müziği ve füzyon pop tarzında. Şimdi e, Ses Seda Yok'tan sonra diğer şarkılarımız da çıkacak, hepsi sırayla. E, heyecanlıyız o yüzden.
Ara vermenizin nedeni daha çok hani müzik e, ve şarkı bestelemek yapmak olduğunu söylediniz ama hiç e, bir single ya da araya sıkıştırmayı düşünmüş müydünüz?
Ya şöyle aslında e, albüme çok emek verdiğimiz için hani doğru zamanda çıksın istedik. E, artık doğru zaman diye bir şey de kalmadı ya. <laughs> Onu fark ettik ve artık çıkartmaya karar verdik. Çünkü e, hani özenerek ve ım, çok emek vererek bir şey hazırladığınızda onu hemen paylaşmak istersiniz. O olmadığı zaman da çok sinirci, sinir bozucu bir şey oluyor açıkçası. Ee, ama biz de o pandemideki zamanı değerlendirmeye çalıştık. Ee, ve bir albüm daha hazırladık. Bir on şarkılık albümümüz daha e, hazır yani, bekliyor.
Bekliyor hazır.
Evet.
Peki hayırlı olsun diyelim bu arada. Anne oldunuz siz de. Neler söylemek istersiniz? Nasıl bir duyguydu?
Hayırlı olsun, evlendiniz, gözünüz
Ha,
Evet, anne
aydın, anne oldunuz.
evet,
O
oldunuz.
evet.
kadar çok yıllar oldu ki biz karşılaşamadık.
<laughs>
Hayatınızda birçok şey değişti aslında.
Çok teşekkür ederim. Ee, evet, çok mutluyum. Ee, anne olmak muhteşem bir duygu. Ee, ne diyeceğimi bilemiyorum yani, o benim her şeyim, ee, en değerli e, varlığım hayatımda. Aynı zamanda aralarda beni delirtiyor tabii ki de ama.
<laughs> Çok yaramaz mı?
<laughs> Çok yaramaz. Evet, evet.
Allah bağışlasın.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar dileriz.
İyi akşamlar.